Japonların Kadim Beslenme Sırrı. Yazan Yoshinori Nagumo. Japoncadan çeviren Melih Yılmaz. Seslendiren Tolga Korkut. Açken çalışan genlerimiz. Aç kalmanın insan sağlığı için ne kadar önemli olduğu son yıllarda daha iyi anlaşıldı. Açlık sağlık için neden iyi olsun ki? Ne saçma. Tam tersine aç kalmak sağlığa zararlı değil mi? Normalde hemen herkes bu şekilde düşünür, değil mi? Bense hem bir doktor olarak hem de kendi tecrübelerime dayanarak şunu açıkça söyleyebilirim. Ne kadar yersen o kadar sağlıklı olursun düşüncesi, modası geçmiş bir düşüncedir. Ve işin doğrusu tam tersine, açlıktan karnınızın guruldamasına ne kadar çok izin verirseniz, vücudunuzda o oranda iyi şeyler gerçekleşir ve bunun gençleşmeye de etkisi vardır. Yaklaşık 15 yıl önce günde tek öğün beslenme yöntemine geçtim. 45 yaşını geçmiştim ve bu kararımı tetikleyen bir de neden vardı. 30'lu yaşlarımın ortalarında ciddi bir ölüm korkusu yaşadım. O dönemlerde üniversitede meme kanseri tedavisi üzerine araştırma yapıyordum. Pratisyen hekim olan babam da halen çalışıyordu. Şimdi düşününce o dönem aslında oldukça sakin bir hayatım varmış diyorum. 35 yaşındayken bir gün babam kalp krizi geçirerek yere yığıldı. O sırada 62 yaşındaydı. Babam bir şekilde ölümden kıl payı kurtuldu. Fakat o günden sonra doktor olarak çalışmaya devam edemedi. Emekli oldu. Ben de üniversitedeki araştırmamı yarıda kesip memleketime döndüm ve babamın hastanesini devraldım. Üniversitedeki rahat araştırma hayatından farklı olarak her gün insanlarla çalışmak ve hastaların şikayetlerini dinlemek zorundaydım. Ayrıca babamın borçlarını da ödemem gerekiyordu. İçinde bulunduğum stres yüzünden kilo almış, obez olmaya doğru hızlı adımlarla ilerlemeye başlamıştım. 80 kiloyu gördüm sonunda. Bu şu anki kilomdan yaklaşık 20 kilo fazlası demek. Sebebi fazla yemekti. Zaten arada bir kabızlık yaşıyordum ve bu durum artık iyice sorun olmaya başlamıştı. Tuvalette fazla ıkındığınızda kalpte ritim bozukluğu oluşur. Kabızlıkla ritim bozukluğunun ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Ancak gayet yakın bir alakası var. Kabızlık yüzünden ıkındığımızda kan beyne yükselir ve boyun arterindeki baskı sensörleri çalışarak kan basıncını düşürmek için kalbin hareketini bastırır. Buna boyun arteri refleksi denir. Sonuçta bende de sürekli ritim bozukluğu olmaya başladı. Bazen bu durumun tüm gün boyunca sürdüğü oluyordu. Zaman zaman göğsüme öyle bir sancı giriyordu ki tansiyonum düşüyor, tuvalette bayılacak gibi oluyordum. Fakat daha da önemlisi şudur.
Sample complete. Ready to continue?